Salkım Söğüt Nazım Hikmet'ten. Akıyordu su. Gösterip aynasında söğüt ağaçlarını, salkım söğütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan yalın kılıçları çarparak söğütlere, koşuyordu kızıl atlar güneşin battığı yere. Birden bir kuş gibi, vurulmuş gibi kanadından, yaralı bir atlı yuvarlandı atından, bağırmadı, gidenleri geri çağırmadı, baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atların parıldayan nallarına. Ah ne yazık, ne yazık ki ona, dört nal giden atlıların köpüklü boyunlarında bir daha yatmayacak, beyaz orduların ardan kılıç oynatmayacak. Nal sesleri sönüyor perde perde. Atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar, atlılar, kızıl atlılar. Atları rüzgar kanat, atları rüzgarı, atları at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akan suyun sesi dindi, gölgeler gölgelendi, renkler silindi, siyah örtüler indi mavi gözlere. Sarktı salkım söğüt sarı saçların üstüne. Ağlama salkım söğüt ağlama, kara suyun aynasına el bağlama, el bağlama, ağlama. Mektup aldım, diyor ki, anlat bana doğduğum şehri, şehri Nazım. Sofya'dan pek küçükten çıkmışım ama Bulgarca bilirmişim Sofya nasıl şehir. Dinlerdim anamdan, Sofa, Sofya ufacıkmış, büyümüştür. Bir park Boris varmış o zaman. Sofya'nın en büyük parkı olacak. Orada resimlerim çekilmiş, bol güneşli, bol gölgeli bir park. Git oraya otur. Belki rastlarsın oynadığım sıralara. Sıralar kırk sene yaşamaz ya, onlar da çürüyüp gitmiştir. En iyisi ağaçlar. Ağaçlar anılardan uzun yaşarlar. Git en büyük kestanenin altına otur. Her şeyi unut. Ayrılığımız bile sade beni düşün. Münevver'e mektup yazdım, dedim ki, ağaçlar duruyor, eski sıralar ölmüş. Park Boris Hürriyet Parkı olmuş. Sade seni düşündüm kestanenin altında. Sade seni yani Mehmet'i. Sade seninle Mehmet'i yani memleketi. Mehmet'e son mektubumdur. Bir yandan cellatlar girdi araya, bir yandan oyun etti bana bu mendebur yürek. Nasip olmayacak Mehmet yavrum seni bir daha görmek. Biliyorum buğday başağı gibi delikanlı olacaksın. Ben de öyleydim gençliğimde. Kumral, ince, uzun. Sesin de olacak. Berbattı benimkisi. Türküler döktüreceksin yanık mı yanık. Ananı üzme oğlum, ben güldürmedim yüzünü, sen güldür. Anan ipek gibi kuvvetli, ipek gibi yumuşak. Anan Anaların en iyisi, en akıllısı yüz yıl yaşar inşallah. Anan, ayrıldık bir sabah buluşamadık. Buluşmak üzere buluşamadık. Sofya'ya bir bahar günü girdim şekerim. Ihlamur kokuyor doğduğun şehir. Dünyayı sensiz dolaştım. Böyleymiş kaderim, elden ne gelir. Sofya'da ağaçla duvardan önce duvardan güzel. Sofya'da ağaçla insan karışmış birbirine. Hele kavak dersen girip kırmızı kilime oturacak. Sofya büyük şehir. Burada akşam olunca sokağa üşüşüyor çoluğu çocuğu genci ihtiyarı. Bir aşağı bir yukarı, yan yana el ele kol kola. İstanbul'da da böyle Şehzade başında Ramazan geceleri. Sen o devre yetişmedin Münevver. Piyasa edilirdi tıpkı böyle. Ama şimdi İstanbul'da olsam aklıma mı gelirdi bunları aramak? Şimdi İstanbul'dan uzak her şeyini arıyorum. Sofya'ya bir bahar günü girdim şekerim. Ihlamur kokuyor doğduğun şehir. Dünyayı sensiz dolaştım. Böyleymiş kaderim, elden ne gelir. Ali, Mapushane şarkısı. Burada çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, yıldızlar ışık saçmıyor, geçmiyor günler geçmiyor. Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış, günler su gibi akarmış, geçmiyor günler geçmiyor. Yanımda yatan yabancı, her sesi zehir gibi acı, bütün dertlerin en gücü, geçmiyor günler geçmiyor. Avluya volta vururum, kağıt durur otururum, bütün dertler rüyalar görürüm, geçmiyor günler geçmiyor. Memleketler içinde bir şirin memlekettir. Türkiye bizim memleket. İnsanı da su katılmamışı, ağırbaşlı yiğittir ama dehşetli fakir. Kuruyan dalın diyor sakat hayvanın duy kederini, hepsinden önce insanınkini diyor. Varna için.
Ha, o güzel şehir ha.
Mehmet şiiri var. Türk Bulgaristan'da yazıyor. Karadeniz'den böyle sahilden İstanbul'a dur böyle diyor. Karşıyalı memleket, sesleniyorum Varna'dan. İşitiyor musun oğlum Mehmet? Karadeniz akıyor durmadan. Deli hasret, deli hasret. Oğlum sana sesleniyorum. İşitiyor musun? Mehmet, Mehmet.